G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortasında piyasaları incelediğimizde bugün Euro bölgesi ve Amerika'da açıklanacak önemli verilerle birlikte bu gelişmelere bağlı fiyat hareketlerinin gerçekleşmiş olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle yurt içi piyasaları inceleyecek olursak TÜİK'in açıkladığı Haziran ayına ait enflasyon verileri takip edildi. Enflasyon verisinin yüzde dokuz nokta on altılık bir artış gerçekleştirdiği görüldü. Bu veri önceki aya göre düşüş gösterse de beklenti rakamı bu düşüşün daha sert gerçekleşmesi yönündeydi. Veri öncesinde BIST yüz endeksine baktığımızda yetmiş yedi bin puanın üstüne çıkan bir endeksle karşılaşıyorduk. Fakat veriyle birlikte satışların ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Dolar ve euro kurundaysa veri sonrasında ilk, özellikle ilk yarım saatlik dilim içinde sert yükseliş hareketleri görüldüğünü söyleyebiliriz. Dolar iki on üç altmış ikiye kadar tırmanırken Euro'nun iki doksan bir seksen ikiye kadar, e, tırmandığını gördük. Fakat bir miktar sonrasında geri çekilmeler yaşandığını da söyleyebiliriz. Euro bölgesine geçtiğimizde, e, hizmet P M I verileri takip edildi. Karmaşık bir görünüm sergilenmesinin yanında, e, öğleden sonra açıklanacak önemli verilerle birlikte bu verilerin, e, fiyat hareketlerinde fazla etkili olmadığını da belirtmek gerekiyor. Avrupa borsalarına baktığımızda ise pozitif bir görünüm hakim, e, Euro bölgesi faiz oranı kararları öncesinde. Hizmet P M I'ları arasında dikkat çekense İngiltere'ydi. İngiltere'de imalat ve yapı P M I verilerinin haftanın, e, geride bıraktığımız kısmında olumlu açıklanmasıyla birlikte sterlinin oldukça değer, sert bir değer kazanımı yaşadığını görmüştük. Bugünse hizmet P M I verisinin beklentilerin altında kalmasıyla beraber İngiltere'de özellikle sterlin dolar paritesinde aşağı yönlü hareketlerin hız kazandığını gördük. Başta da bahsettiğimiz gibi Euro bölgesi ve A B D'de önemli veriler açıklanacak. Euro bölgesinde Türkiye saatiyle on beş otuzda, e, faiz kararı sonrasında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin para piyasası, para politikaları ile ilgili açıklamaları takip edilecek. Aynı süre içinde A B D'de tarım dışı istihdam verisi, işsizlik oranı, ticaret dengesi gibi oldukça piyasayı etkileyebilen veri dizisi açıklanacak. Bunları mutlaka dikkat etmek gerekmektedir. E, gün ortasına kadarki süreçte gerçekleşen hareketler bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.